I'm recording you.
Da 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 da
Do you know the name? This song?
Uh, no, I forgot.
Al Yazmalım.
Yes.
Its name is Al Yazmalım. Abi Al Yazmalım'ı söylüyor adam ya. Bu arada adam dört yıldır bütün dünyayı yürüyerek gezmiş. yirmi bin kilometre ve dört yıl üç ay. Gerçekten inanılmaz bir şey ya. Yani bir de adamı ben dört yıl önce falan otostop çekerken gördüm. O zamanlar sakalları falan varmış. Şimdi konuştuk o yani bildiğim ve ben hayranlıkla bakmıştım bu adam ne yapıyor diye. Hiçbir şekilde otobüse binmiyor, hiçbir şekilde otostop çekmiyor, sadece yürüyor yani. Böyle bir adam. Estonyalı kendisi. Çok ilginç yani burada karşılaşmamız. Odada buldum onu da. Çok acayip bir şey. <laughs> That's it.
Teşekkür.
Kaçın geliyor. Abi dün gece kendimi buradaki hostele attım. beş dolarım gitti. Tabii hayvan gibi yorgundum. Uyudum. Sabah bir uyandım, bir de ne göreyim. Mustafa Uzun adlı abimiz demiş ki benim şu an Pattaya'da abim var. Arslan Uzun. Türk kahvaltısı yapmak ister misin? Dedim ki ölürüm Türkiye'm, ölürüm. Dedim abi nasıl yapalım? üç kilometre dedi, hemen gelip alıyorum seni dedi. Bekle dedi burada motorla. Geleceğim dedi. Şimdi onu bekliyorum. Arslan Uzun abimiz gelsin ve Türk kahvaltısı yapalım. Hadi görüşürüz. Hadi ya.
Bulamadım ya.
Ben buralarda yürüyordum ya.
Yok bulamadım, şeyi bulamadım. Kapın kap.
<laughs>
Motorcu tuttum artık. Buldum diye.
Hay.
Kapın kap.
Abi nasılsın?
Merhaba.
<laughs>
<laughs> Birader de sorup duruyor.
Buldun mu?
Uyumamış, buldun mu?
<laughs> Ben böyle arada kamerayı açıp çeksem sıkıntı olur mu abi?
Açtı, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Tamam abi. Arslan abimiz aldı beni. Aslan abim ben. <laughs> Türk kahvaltısı yapacağız birlikte. Sağ olsun. Mustafa abiye de buradan çok selam. Abi dediğim gibi dün uyurken işte mesaj geldi. Aslan abi sana Türk kahvaltısı ısmarlayacak Oğuz diye Mustafa abiden. İkiz kardeş. Sabah uyandım hemen alelacele abi nasıl olacak, abi nasıl edeceğiz falan derken abi geldi aldı beni motorla. Şimdi markete gireceğiz, alışveriş falan yapacağız. Bu arada bu beleş bir şey buldum. Bu neymiş ya? Can I test? Hmm. Hmm, cheese. İyiymiş lan.
İstediğin bir şey varsa peynir var, kaşar var.
Yo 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 yo. Yo abi eyvallah. Ben şey Çin marketinde nasıl bu kadar çeşit peynir satıyorlar diye merak ettim.
Abi bu Avrupa'dan geliyor.
Hmm, taşıyayım abi.
Ben arkadaşlar arıyorum da hangisinden alıyor onunkini bilmiyorum.
Aslan abimizin manzaralı evi. Selamünaleyküm abi. Oo vallahi mis gibi ev abi.
Şöyle atayım mı?
At at istediğin gibi istiyorsan.
Öyle attım abi.
Oradan da manzara var.
Vallahi abi güzel ya ev. Vallahi güzel ya.
İyi mi? Beğendin mi?
Bence mis ya.
Ha. İşte altı bin bahsediyorum ben buraya.
altı bin baht kaç demiştin? Günlük iki yüz baht.
iki yüz bana gelir günlüğü.
Kaç yapıyordu? otuza bölüyorduk. altı, altı buçuk dolar.
altı, altı dolar.
altı dolar. Vallahi abi temiz ya.
Al.
Hostel zaten dün kaldım beş buçuk altı dolardı yani.
Abi bunu ayrıca yapıyorum sana.
Gel Geliyorum abi.
Vallahi bak ayrı yumurtalıyı ayrı yapıyorum.
<laughs>
Yumurtalıyı ayrı yapacağım. Ban ban. <laughs> Yavaşman gerek var mı?
Yetiyor mu?
O Abi sekiz ay ya. Bir insan sekiz ay sucuk yemeden yaşar mı? Tolga abi söyle abi.
Yaşar yaşar. Hiçbir şey olmaz.
<laughs> Ben de yaşar sanıyordum. <laughs> Ama şu an öldüm. <laughs> Abi Allah razı olsun. Allah ne muradınız varsa.
Benim ilk açtığım senelerde güzeldi. Ayda dört yüz dolar falan getiriyordu. Şimdi düştü, ayda yüz dolar anca ya geliyor ya gelmiyor.
Ya YouTube'da uyanık. Adam biliyor bizde döviz düştü. Adam niye hala dolar üstünden versin ki? Dolar üstünden gösteriyor ama T L bazında veriyor yani.
Ha, T L ödüyor.
Ben şeyden iyiyim. Yurt dışından izleyen çok. Bir bakıyorum adam Amerika'dan açmış beni izliyor. Türkiye'den izleyen yüzde seksen.
E şimdi yurt dışında izleyen insanlar hakikaten abi tek alternatifimiz yurt.
Abi Aslan abimiz yedirdi içirdi, hostelin önüne getirdi. Bu hosteli anlatıyorum. Couchsurfing'den bir kadına yazmıştım. Kadın dedi ki hostelim var, gel oranın YouTube reklamını yap. Sonra kal dedi. Hostel burasıymış, isim falan yazmıyor. Bir bakalım, gidip konuşalım nasıl oldu. Abi hostel burası aynı zamanda şey art galeri, yani sanat galerisi. Kadın şimdi geliyormuş. Konuşacağız işte nasıl olacak, nasıl yapacağız falan filan. Bakalım nasıl olacak. Yeah, it is locked. <laughs> Bekleyelim. Abi kalacağımız hostel burası. Uh, I'm making video. <laughs> It's okay, it's okay, don't worry. It's so natural. <laughs> Abi kalacağımız hostel burası. Kadınla demin konuştum. Kadın bir gece kal, videonu çek, sonra devam et dedi. Ee, burası normal üç kişilik bir oda sanırım.
Sorry, my friend.
Is it empty? Hmm. Where's the light?
Yeah, yeah.
Hmm, which one is my bed? Okay, I choose this one.
No, no, no.
No, this.
Yeah, yeah.
Okay.
You เอาเอาเอาเอาเอานี่วางตรงนี้โอเคเอาเอานี่ วางนี่โอ เค แต่ you sleep.
My bag in here. Ah, okay, okay, thank you. So can you give me the Wi-Fi passport? Can you give me the Wi-Fi passport? Wi-Fi passport.
Uh, my
Sen şimdi burada takılacaksın. Şeye gitmek istiyorsan götüreyim. Ama şimdi burada işin varsa
Vallahi video falan yapayım abi ya.
ha yap o zaman.
Olmadı ben senin oraya direkt yürürüm. üç saat sonra.
Abi yürüme, bayağı uzak. İşin bitince ara beni, ben evdeyim şimdi. Burada sen hani video video kadın ayıp olmasın.
Hı hı.
Çeki, çek ağzından.
Sıkıntı yok, çekiyorum çekiyorum.
Hadi görüşürüz.
<laughs> Hadi görüşürüz. Bu arada şey, e, hostelin sahibi.
Yeah. I will come to the place. Where you come from? Huh? That's my password.
Öyle. Thanks so much. Abi hostel bura. Böyle art galeri tarzı bir şeyler var. Ee, şu içeride de odalar var. İşte memeleri açık kadın var. Bayağı şık bir hostel. İşte internet var, su var, kafe var, falan var, filan var. Kadının amacı tamamen bir gece kal beleşe, reklamını yap, YouTube'a koy, kal. <laughs> Zaten Türkçe anlamıyor kadın. Siz izleyin abi. Hostelin adı Be Sleep Hostel. Ben o şeyi falan çeker koyarım size. Ee, böyle bir yer. Umarım beğenirsiniz. Abi o da böyle bir yer. Bir duş aldım. Hmm, su çekmiyor. Odadan internet çekmiyor. Klima var, güzel gayet. Yatak rahat ama odadan internet çekmiyor ve yatak başlarında priz yok. Eğer tercih ederseniz bu hosteli tercih edebilirsiniz. Ben övmüyorum, siz bilirsiniz. Bay bay. Find the world, save me with you. Swim with desire, make believe that you. Do you know? I never dreamed that I loved somebody like you. She knows. I never dreamed that I loved somebody like you. No, I don't wanna fall in love. No, I don't wanna fall in love
Oh, yeah.
with you.
Good for you.
Yeah.
Yeah, natural.
With you.
<laughs>
Yeah. One wicked game you play, I never felt that way. One wicked thing to do, I make me dream of you. One wicked thing you say, I never felt that way. One wicked thing to do, I make me dream of you. And no, I don't wanna fall in love. No, I don't wanna fall in love with you. With you. Yeah. Well, But I'm the one sleeping with you.
Thank you.
Your turn, bro. Me and my friends, table looking sharp and looking the best times here. I always start up the conversation to trust me, given the chance, like some you wanna go on the jukebox and then we start a dance. I'm singing like, girl, you know I want to love you, love somewhere for somebody like. Coming up, follow my lead. I may be crazy, drunk by we sing. Best I look to my rebel my waist, I put that body on. Coming up, follow my lead. Coming up, follow my lead. I'm in love with the shape on you. We push your blue like a magnet. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. Last night you were in my room. Although my bed sheets smell like you. Every day discovering something brand new. I'm in love with your body. Why, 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 why? I'm in love with your body. Why, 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 why? I'm in love with your body. Why, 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 why? I'm in love with your body. Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape on you. I found a girl, beautiful and sweet. I never knew you were the someone waiting for me.
Abi bir tane gizemli oda var. Gizemli odamız burası. Oh.
Why I like it so much is like such a big contrast. Rest of the Pattaya is like a party party and colorful, like all the fancy tourists, blah blah blah. And then you are to create this place, you know.
Yeah, yeah, yeah. Yeah. Now I will explain Turkish, yeah. <laughs> Abi kadın buraya dört milyon euro harcamış. Şu içerideki garip şekilli e, boyamaları falan hepsini el yapımı, bayağı emek isteyen şeyler. Şunları falan hepsini el yapımıyla yapmış. Bayağı emek vermiş ve kadının bir problemi var. Booking'den e, bir sürü odası var içeride fakat Booking'den gözükmüyor. Niye bilmiyoruz. Her zaman işte bir kişi kaldı, işte son yer falan derken o da kiralanıyor. Millet dolu zannediyor, gelmiyor. Yani anlayacağın kadın bayağı masraf yapmış buraya. Deliler gibi bir milyon kaç dört milyon baht falan bir şeyler dedi. O da bir milyon e, bayağı masraf yapmış. İşte niye müşteri gelmiyor falan, beni tuttular. Ben de öyle şey yapıyorum. I want to record too. <laughs>
Yes, it's a
Yeah, it's interesting. <laughs>
yeah, it's a probably
Yeah, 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 yeah.
This stimulate blood, pick up blood.
Breathe very deeply. Mm-hmm. They have one worm, small one. Don't put out. Don't kill. Someone is waiting for you or not?
No problem.
<laughs> I'm sorry, but it's good for you. You will have so good sleep, even if you not take the pill. You sleep like baby, and the girls say, wake up, wake up. <laughs> I'm sleeping. Okay. How is this side? You're not okay. It's extra. <laughs> Don't sleep. <laughs> Sorry.
Uh, <laughs> that's all. Let's forget that.
Uh, my, my aunt, uh, my father's sister.
It's all. Thank, thank you very much, by the way.
Yes, kiitos.
I give some money.
No, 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 <laughs> it's okay.
How about beer?
<laughs> No, I not drink alcohol.
Water.
Yes, water is okay.
Abi adamın uyku problemi varmış.
Trekking, yes.
Bu metotla çözdü uyku problemini.
Wait, I go.
Yani bakalım uyuyabilecek mi bu gece? Geceler boyu sesine uyandım. Sen sandım ellere kızardım. Sana değil kendime kızardım ben. Sen giderken aramadım ama elim gitti telefona. Soramadım ama kalbim ile yan yana. Saramadım o belinden bir daha. Sen giderken saydım kaç gün oldu, saydım kaç gecem doldu, saydım her günüm her Dön istersen saydım kaç gün oldu, saydım kaç gecem doldu, saydım her gün aynı dön. Dön istersen dön.
Hı.